E, bir de Peygamber Efendimiz son derece e, kibar bir insan, nazik bir insan, hoşgörülü bir insan e, ve insanlara karşı sözleri, e, efendim hitapları e, çok e, son derece önemli. E, şöyle ki Peygamber Efendimiz kendisine ait bir takım yanlışlar yapılıyorsa bunları hoşgörüyle karşılıyor, bunları affediyor. Zaten fa'fu anhum vasfah ayeti kerimede de öyle buyuruluyor. İşte onları affet, onlara hoşgörülü davran, müsamahalı davran. Ama şunu unutmayalım ki Peygamber Efendimiz eğer Allah'a ait bir yasak işleniyorsa, dine ait bir yasak işleniyorsa orada da Peygamber Efendimizin son derece celalli olduğunu, son derece böyle e, efendim heybetli olduğunu, e, hani bugün günümüzün tabiriyle son derece dik durduğunu e, görüyoruz ve Allah'ın bir haramının işlenmesine asla hoşgörülü olmadığını, evet. Efendim hududullah gibi konularda yani e, Allah'ın hududu